Si je sais que tu mènes la vie que tu aimes au fond de moi,
Merhaba, hoş geldiniz. 13 Şubat Çarşamba sabahındayız değerli izleyiciler. Bu sabahı da yine keyif ve neşeyle açacağız. İyi haberlerle, kötü haberlerle ama her ne olursa olsun bilinçlenerek, bilgi sahibi olarak gündemin nabzını tutarak yeni güne başlamak öncelikli hedefimiz. Bir kez daha hoş geldiniz ve başlıyoruz.
Deux pour une drôle de vie, on est toujours.
Başbakan Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında bir konuşma yaptı.
Vazife malüllüğü kapsamında şehit olanların çocukları ile anne babaları asayiş ve güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesi sırasında gazi olanların, harp malullerinin, vazife malullerinin, muharip gazilerin çocukları ve anne babaları da artık toplu taşıma hizmetlerinden ücretsiz yararlanacaklardır.
Şimdi tabii bunlar çok güzel gelişmeler, bu tartışmaya açık dahi değil. Fakat bir taraftan eleştirenler olacaktır, diyeceklerdir ki seçim öncesi oy toplamak amacıyla yapılmış olan yeni regülasyonlardır denecektir. Peki öyleyse şimdiye kadar bu yeni regülasyonlar neden yapılmadı? Çok da fazla zor değil. Bakın geçen yılki yayınlarımızda da sürekli bunu söyledik. Dedik ki şehit gazi yakınlarımıza ve engellilerimize ulaşım ücretsiz olmalı, yaşlıların saat sınırı olmamalı ve Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bu beklentileri karşıladı, yerine getirdi. Nasıl değerlendirirsek değerlendirelim, madalyonun her zaman iki yüzü vardır. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakanın Ergin Saygun'u ziyaretiyle ilgili konuştu. Ziyareti özür anlamı taşıyor olarak değerlendiren Kılıçdaroğlu, Başbakanın Saygun'u ziyareti kamu vicdanında temizlendiği anlamına gelmez dedi.
Sayın Başbakan'ın da gidip ziyaret etmesi Ergün Saygın'ı doğrudur dedim. İnsani bir harekettir. Vicdanı rahatsız arkadaşlar, vicdanı rahatsız.
Bakınız şimdi iktidar tarafına baktığınız zaman tamamen aksiyon görüyorsunuz. Bir önceki haberde, hatta ondan önceki ilk haberimizde de Sayın Erdoğan'ın dolayısıyla iktidarın imza attığı aksiyonlar var. Yani pratik var. Fakat muhalefet kanadına döndüğümüz zaman yalnızca teori görüyoruz. Konuşma görüyoruz. İcraat bulamıyoruz. Aynı zamanda da bu ülkenin başbakanı ile ilgili konuşurken jeton anca düştü cümlesini kuruyor olmak da son derece yanlış. Dediğim gibi seversiniz, sevmezsiniz, severiz, sevmeyiz. Bunlar apayrı mevzular ama bir de makama saygı denilen bir mevhum vardır ki bunu da göz önünde her zaman bulundurmak lazım. CHP'den konu açılmışken bakınız, CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal, CHP'nin kapalı grup toplantısında milletvekillerine seslendi.
Önemli ve gerekli olduğuna inandığım gözlemlerimi paylaştım grubumuzla.
Yani ben çok memnunum. Çok yararlı olduğunu görüyorum. Arkadaşlarımızın da bunu büyük bir memnuniyetle karşıladıklarını gördüm.
Sayın Baykal da bu arada ben bir şey yapamam şeklinde bir açıklamada bulunuyor ama vakti zamanında da yapacağını yaptı biliyorsunuz şu anda. CHP iktidar ile savaşıyorsa bir şekilde çok zıt kutupları oluşturuyorlarsa Sayın Erdoğan'la ilgili de biliyorsunuz ki Sayın Baykal'ın önemli etkisi olmuştur vakti zamanında. O yüzden bunu da buradan bir hatırlamış, yad etmiş olduk. Yine usta bir oyuncuyu kaybettik. Kaynanalar dizisindeki Nuri Kantar tiplemesiyle de tanınan oyuncu Tekin Akmansoy 89 yaşında hayata gözlerini yumdu.
89 yaşındaki sanatçı zatürre teşhisiyle kaldırıldığı hastanede tedavi görüyordu.
Nasıl oldu?
Akmansoy'un Kaynanalar dizisinde Nuriye Kantar karakterini canlandıran rol arkadaşı Leman Çıdamlı da yaklaşık 2 ay önce 18 Aralık 2012'de hayatını kaybetmişti.
Çekimdeydim ben. Ondan sonra aldım hastaneye getirdim. Muayene oldu. Ondan sonra hiçbir şey bulmadı. Sonra tek
Usta oyuncu Tekin Akmansoy'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Çünkü gerçekten de milletimizin değerleri bu sanatçılar. Bakın Leman Çıdamlı da ne kadar acı bir tesadüftür ki kendisinden birkaç ay öncesinde aramızdan ayrıldı. Onlar şimdi birlikteler. Gittikleri yer buradan çok daha iyidir diye tahmin ediyoruz zaten. Orası apayrı bir mevzu. Hepimiz gideceğiz ve de göreceğiz bakalım nasıl bir yermiş. Şiddetli soğuklar yüzünden tamamen donan göldeki balıkçıların Eskimo usulü zorlu yaşamı büyük ilgi gördü. Balıkçılar soğuk ve kara aldırış etmeden donan göl üzerinde buz kırıp açtıkları deliklerden ağlarını gölün soğuk sularına bırakırken fotoğrafçılar ise gün boyu ağlarla çıkan sazan balıklarını ve balıkçıların zor anlarını objektiflerine taşıyorlar. Bir tarafta hayat mücadelesi, diğer tarafta sanat mücadelesi. Hangisi daha zor acaba? Hayatta kalabilmek mi yoksa sanat yapabilmek mi? Orası tartışılır. Hani hep söylüyoruz ya, kar, kış, kıyamet kimileri için yaşam savaşı, hayatta kalabilmek için daha çok efor sarf etmek anlamına geliyor. Kimileri için ise sanat anlamına geliyor, kayak anlamına geliyor, karların üstünde mangalda sucuk yapmak anlamına geliyor. Dünya gerçekten çok adaletsiz bir lokasyon. Pakistan'da motosikletli bir grup gencin çektiği görüntülerde bir motosikletin arkasına asılarak tehlikeli hareketler yapan genç yaptığı hareketlerle adeta ölümle dans etti.
Pakistanlı gencin gayet soğukkanlı bir şekilde hareketler yaparak adeta ölüme meydan okuması çevredeki arkadaşlarının kameralarına işte böyle yansıdı.
Pakistan'ın içinde bulunduğu şartları da düşünmemiz lazım. Onlar o kadar bilinçli değiller. Biz de değiliz henüz, biliyorsunuz. Kask takmamız gerektiğini vesaire bilmiyoruz. Çocuklarımızı motosikletin önüne kasksız şekilde hatta oturtabiliyoruz. Veyahut motosiklet olması gerekmiyor. Araçların içerisine de ön koltuğa halen çocuk oturtan. Hadi onu da geçtim. Aracın direksiyonuna geçip ortaya da direksiyonla kendisinin arasında da erkek, özellikle erkek evladını oturtup hadi benim oğlum sen bu arabayı şimdi kullan 3 yaşındaki çocuğa diyen babalarımız halen var. Biliyorum keyif alıyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Bizler çok severiz çocuklarımızı tehlikeye alıştırmayı. Şimdiden öğrensin, ileride gelecek hayatında zorlanmaz diye bakarız konulara ama yok, yapmayalım lütfen. Gelişmişlik düzeyimizi buradan görebiliyoruz. Ve hazırsanız evlerinizden çıkmayın, biraz bekleyin. Dilerseniz önce birlikte yol durumuna bakalım İstanbul için. Sonrasında alternatif yolları tercih etmek için en azından bir bilginiz olur. Peki efendim, Anadolu yakasıyla başlıyoruz. Evet, hemen Anadolu yakasını incelemeye başlayalım. Kamera görüntüleri getireceğiz ekranlarınıza. İstanbul'da an itibariyle yol durumunu göstermek amacı ile D100 Güzel Yalı istikametini görüyorsunuz. Trafikte herhangi bir problem bulunmamakta. Devam ediyoruz. Bir araç var Güzel Yalı Tuzla istikametinde kalan, bu da yoğunluğa yol açabilir. Ve Kaynarca D100 karayolunda da herhangi bir sıkıntı yok. Trafik gayet rahat. Tem Küçük Bakkalköy istikameti ise oldukça yoğun. Tem Elmalı istikameti rahat ilerliyor. Devam edelim. D100 Topkapı Mezarlık istikametindeyiz. Trafik yoğunlaşmaya başlamış, yoğun akıcı ilerliyor. Efendim şimdi yurt genelinde havalara bakacağız. Hem psikolojimizi hem işimizi gücümüzü. Dolayısıyla trafiği de çok etkileyen hava durumu karşınızda Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Evet, Marmara bölgesinde bugün yağmur bekleniyor. İstanbul ve Balıkesir, Edirne'de yine 15 derece ve yağmurlu olacak. Bursa ise yağmurlu 18 derece efendim. İç Anadolu bölgesinde ise bulutlu ve parçalı bulutlu bir havadan söz ediyoruz. Başkent Ankara parçalı bulutlu 14 derece, Kayseri bulutlu 12 derece, Konya ve Eskişehir ise bulutlu 15 derece olacak. Karadeniz bölgesine gidelim mi? Buyurunuz. Karadeniz bölgesindeyiz. Karadeniz bölgesi bugün en çok kıskandığımız bölge. Neden? Çünkü az bulutlu açık bir hava var. Efendim Zonguldak az bulutlu açık 16 derece, Sinop az bulutlu açık 17 derece, Samsun aynı şekilde az bulutlu açık 20 derece ve Trabzon bulutlu 17 derece olacak.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Schalke 04'ün onursal başkanı meydan okudu.
Ben Drogba'nın formunu hemen yakalayacağını düşünmüyorum. Galatasaray'ın Sneijder'i, Drogba'sı varsa bizim de Huntelaar'ımız, Farfan'ımız var dedi.
Didier Drogba'nın lisansı geldi. Tecrübeli futbolcunun artık Galatasaray forması giyebilmesi için önünde bir engel kalmadı.
Galatasaray'ın yeni transferi Didier Drogba, Çin'in Shenhua takımıyla FIFA'lık olmuştu. FIFA oyuncunun lisansını Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderdi.
Bugüne kadar toplamda 59 madalya kazandığımız güreş 2020 Olimpiyat oyunlarında yok.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi Yönetim Kurulu 2012 Londra Olimpiyat Oyunlarındaki spor dallarını mercek altına aldı. 2020 Olimpiyat Oyunlarında yeni spor dallarına yer vermek isteyen komitenin modern pentatlon ya da tekvandoyu programdan çıkarması bekleniyordu. Ancak 15 kişilik yönetim kurulu kararını güreşten yana kullandı.
Atasporumuz kimleri rahatsız etti acaba? Merak etmemek elde değil. Peki değerli izleyiciler, saatleri 8.41 yaptık ve 13 Şubat Çarşamba sabahını sizlerle birlikte keyifle karşıladığımıza inanıyoruz. Günün öne çıkan haber başlıklarını sizlere mutlulukla aktardık. Yarın saatlerimiz 6.45'i gösterdiğinde ben Bahar Özyılmaz yine ekip arkadaşlarımla birlikte sizlerin huzurunuza çıkıyor olacağız efendim. Yarına kadar Twitter üzerinden ve Facebook üzerinden benimle iletişimde kalabilirsiniz. Hoşça kalınız, saygı ve sevgilerimizle.